Evet. Evet, sana da aynayı verelim. Evet Gülnaz. Şiş halini gör bakayım burnunu. Değişiklikleri gör. Çok güzel. Bir şişlikler insin. O, o büyütmedir, o büyütmedir. <laughs>
Aha, çok şiş oldu değil mi?
Tabii. Yani bu şişlik bir on beş yirmi gün sonra daha azalır ama ondan sonra da bir üç ay, üç altı ay sonra olur. Ama güzel olur. Yani buralar en çok so-, so-, sonra düzelecek. Anladın mı? Uç. Burası ilk önce düzelir. Sonra yavaş yavaş. Evet, bir de sana aynayı verelim. Aynayı al bak. Bak bakayım.
Hocam çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Gayet de doğal. Şimdi bak bir haftada böyle iki üç hafta sonra çok daha iyi olur. Çünkü oturur biraz daha şişliğin, morluğun geçer. Evet.
Daha az şiş herhalde.
Tabii daha şiş ve daha çok çabuk toparlayacak. Tabii buralar bak şunu görüyorsun değil mi şiş yerini? Cildin çok burası şekillenecek. Buranın şekillenmesi en son kalacak. Orası inceldikçe daha doğal. İstersen şöyle görsün seni. Şeye bakabilirsin. Evet, bir de sana şunu. Tabii cildin
Bu hafta biraz daha iyi.
işte on iki gün oldu. Bu on iki günden sonra işte yaklaşık bir ay sonra fark eder.
Evet.
üç ay ve altı ayda epey bir fark eder. Ama artık yüzünü yıkayabilirsin, banyo yapabilirsin, her şey.
Evet, alıyoruz tamponunu, atelini daha doğrusu. Kaç gün oldu şu an Büşra?
Bugün e, dokuz galiba.
Dokuz galiba.
Aynen, geçen hafta salıydı.
Evet, bu bir daha önce burun ameliyatı olmuş bir hastamız. Kaburga kıkırdağı alarak düzelttiğimiz bir burun değil mi?
Evet.
Ağrı var mı burunda?
Burnumda hiç ağrım olmadı.
Ağrı olmadı. Şimdi sana bir de aynayı verelim. dokuz günlük sonucu görmek açısından.
Heyecanlandım.
Evet, şöyle görüyorsun. Şiş halini görüyorsun. Ee, zaten ameliyat sonrası e, sen az buçuk görmüştün e, nasıl olduğunu.
Evet.
Tabii bu şiş hali toparladıkça daha da iyi olacağını, daha hmm, doğru göreceğini fark edeceksin. Nasıl izlenim?
Çok beğendim. <laughs>
Beğendin mi? İyi, bir de sağlam.
Evet.
Şimdi bak, bu burun ucunu görüyorsun şu an sert.
Evet.
Ee, bu burun ucu düşmez, merak etme. Bu asla düşmeyecek bir şeydir. Çünkü yaptığımız teknik itibariyle böyledir. İnşallah bu cilt de çok çabuk oturacak ve şeklini tam alacak. Ee, tabii nefes alman da yavaş yavaş daha iyi olacak.
Evet, şu an nefesim de iyi.
Onu da söyleyeyim. Ama daha iyi alacaksın.
Gayet iyi.
Evet, geçmiş olsun.
Böyle kalsın. <laughs> Hiç bant koymayalım.
<laughs> Hayır, daha iyi olacak zaten. Ha, ufak
Teşekkürler.
Şenolcuğum, çekmen lazım şimdi bu video görüntüsünü.
Evet.
Çünkü sonuçta önemlidir, değil mi?
Evet.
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 Tam iki hafta oldu şu an Sultan. Ne dersin? İki hafta ne çabuk geçti değil mi?
Aynen.
Evet, sana şimdi ayna da verelim, biraz da silelim. Şimdi bunu veriyorum. Biraz da siliyorum. Evet, şöyle bakıyoruz. Çekiyor musun?
Evet.
Bravo.
Aa.
Yani çok güzel oldu.
Evet, yorumunu söyleyeceksin şimdi oraya bakarak.
Yani şu an gerçekten çok güzel yani. Beklediğimden yani tahmin
Yüzün kırk beş gün sonra yapab- şey yapabilirsin. Evet. Hayırlı olsun burnumuz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Bana şu aynayı verebilir misin Gözde? Şimdi biraz sileyim. Sen de yeni burnun hayırlı olsun diyoruz memlekete. He? Gözde ne diyorsun? Evet.
Hayırlı olsun.
Gerçekten de sağlam bir burun ama. Evet, bakabilirsin buruna ve fikirlerini duymak istiyoruz. Yüzün epey değişti değil mi?
Çok güzel gözüküyor. Bayağı değişti. Çok güzel duruyor. Şu an hafif şiş.
Tabii tabii. İki hafta sonra, iki hafta bile olmadı aslında sen değil mi?
Şu an bu ben miyim acaba?
on iki on üç gün oldu.
Gerçekten çok değişik.
Evet.
Şu an çok değişik hissediyorum.
Sana çok yakışacağını zaten tahmin edebiliyordum. Çünkü yüzüne uygun bir burun olması.
Evet. Çok güzel.
Hmm.
Gerçekten güzel.
Evet, beğendik mi?
Hafif kalkık. Çok beğendim.
Geldim.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl geçti bir aylık süreç?
Ee, çok iyi geçti. Korktuğum kadar değil yani bayağı korkutmuşlardı beni ama bayağı güzel geçti. Morluklarım olmadı. Ee, şişliğim çok fazla olmadı, az oldu.
Tamam. Ağrısızın oldu mu?
Ee, ilk böyle birazcık şey oldu ama ağrı gibi değil. Da, yani hiç, evet sızı gibi çok fazla ağrım falan da olmadı.
Ağrı hafif sızı gibi oldu. Nefes alman nasıl, iyi mi?
Nefes almam süper. Yani gayet iyi. Eskisine göre çok çok iyi.
Şimdi bu yaptığımız ameliyat kapalı teknik. Nasıl kapalı teknik sence iyi mi?
Ee, ilk başta açık istemiştim hatırlarsanız. Siz ısrarla kapalı kapalı demiştiniz.
Evet, evet. Hı.
Ee, gerçekten iyi ki de kapalı olmuşum yani. Çok güzel.
Evet. Sağlam bir burnu e, elde etmiş olduk değil mi?
Aynen. Evet, evet.
Memnun musun süreçten?
Çok memnunum. Yani bir ayda bu kadar toparlanacağını düşünmüyordum. Biraz daha uzun bekliyordum ama çok kısa zamanda toparlandım.
Evet. İyi, iyi sevindim. Geçmiş olsun sana, hayırlı da olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık hocam.
Bundan sonra kontrollerimizi üç ay, altı ay ve on ikinci ay olarak devam edeceğiz. Güzel. Şimdi ben sana aynayı da vereyim.
Tamam.
Evet. Bir haftalık sonucunu şöyle aynaya bakarak görebilirsin.
Oo,
Görüyor musunuz bunu?
evet hocam.
Hafif bir morluklar var senin cildin incedir diye.
<laughs> Evet.
Bu morluklar bir hafta sonra iyice gider. Şu an bayağı bir azalmış.
Hı hı.
O morluklar dediğim gibi ince ciltten kaynaklanıyor. Onlar olabiliyor böyle ama burun şekli bir haftada bile bayağı düzgün oturmuş. Şöyle hatta şeyi de biraz gösterebiliriz.
Evet hocam, elinize sağlık.
İyi değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Ağrı
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
acıyor mu? Hassas değil mi burun ucu? Tamam.
I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
Hiç sorun şey yapma. Evet bak daha küçüldü bu hafta.
Seeing eyes of mine.
Bir önceki haftaya göre. Şimdi güzelce artık temizleniyor çünkü artık bantlanıyor on gün bekliyorsun.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
Hı hı. Güzel. Hiç korkma.
Love, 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 I wanna be strong, strong.
Korkma. Kibarca temizliyor biraz.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Evet. Şöyle aynayla bak burnuna. Değişimi gördün değil mi Duruş?
Evet hocam. Şişlikleri biraz var ama evet, evet.
Şiş olmasına rağmen gayet iyi ama. Hmm. Çok çok iyi yani.
Beğendiğim gibi.
Şiş olmasına rağmen, iki haftalık bir burun olmasına rağmen. Dur şöyle bakalım. Daha tabii inecek bu burun ama güzel. Yani küçüldü, yüzüne uygun hale geldi.
Evet. Gayet hoş.
Değil mi?
Evet.
Beğendin yani.
Evet hocam.
İyi, çok güzel. Şimdi bir fotoğrafını da çekelim ben. Perfect. Evet. Sana aynayı vereceğim ama bir sileyim.
Tamam.
Evet, bir hafta için ödemin gayet iyi, yani az. Ufak acıyabilir.
Evet.
Evet, çok güzel. Evet, bir temizleyelim. Ayna da verelim mi sana?
Fark etmez, olur.
Evet. Şiş halini görüyorsun ama artık iki haftalık, iki haftalık bir sonuç için iyi olabilecek en iyi halinden.
Ben beğendim bayağı. Çok beğendim hatta. Evet.
Ee, sadece temizleyeceksin böyle güzelce, tamam mı?
Evet. Tamam.
Artık masaja, ya masaj yapabilirsin ama banyo yapman serbest, gezmen tezmen serbest, yürüyüş yapabilirsin.
Tamam.
Hiç korkma, hiç korkma. Evet.
Özellikle geçti. Öyle mi?
Temizledin mi içeri? Bir sorsana bakayım.
Evet, ناوی پاک کردووەتەوە هیچ؟
بەڵێ، هەموو ڕۆژێ.
Evet, her gün de temizliyor.
Ha iyi. Temizlemeye devam edecek çünkü spreyle sıkacak.
Bak çayaka bas. Sprey, sprey her şeyde şey yapıyor.
بۆ گیرا.
Aha.
بۆی نەفەس نەفەس بڵێ نەفەس.
Tamam. Şimdi evet Nejat bir bak bakayım buruna.
Bunu, bunu çok kapalı görüyorum tabii.
Tabii şey, köy şey var, kabuk var, kabuk.
Aa.
O kabuklar henüz geçiyor. Zaten bir hafta oldu ya şimdi. O kabukların iyileşmesi bir iki hafta sürecek içeride. Ama yıkayıp attıkta o bu kabuklar da attı, atıldıkça daha rahat açılacak yani.
بڵێ بۆ ئاوە هینە زیاد هەم تەواو بۆ ئاوەکە ئیتر بۆ بکڕین.
Şimdi
Evet. Benimkini açmışsınız.
tabii seninkinin eğri çünkü sıkıntılar var içeride. Yani onu kurtaracak bir şey yok. Baksana şu buruna hem şeydir.
Şiş olduğu halde çok güzel duruyor.
Tabii cildi kalın ya şu an.
Çok şiş.
Cildin kalın. Cildin kalın olmasına rağmen çok güzel bir burun oldu. Yüzün çok değişecek. Ama tabii bunun oturması için zamana ihtiyaç var. Onu söyleyeyim sana. Bak buralar inceldi. Şu, şu şeyler gidecek. Bak burası mesela çok...
Kabalık gidecek oradaki.
Tabii şimdi burası cilt kalın ya, o yüzden yuvarlak gösteriyor.
Evet.
Orası biraz daha keskin hatlı olacak. Ama ne kadar tabii uzun sürede. Çünkü cilt kalın olduğu için buralarda.
Onun cildi çok kalın.
Kalın tabii, doğru. Şimdi kulağına da bakalım. Evet, hoş geldiniz Eda Hanım. Ee, kaç gün geçti ameliyatın üstünde?
on beş gün.
on beş gün, iki hafta oldu. Ee, bir alalım bakalım bandajınızı. Çünkü iki haftalık bir sonucu göreceğiz anlaşılan. Deri biraz tabii fazla hassas. Şu güneşin herhalde sıcağın da etkisiyle bantlar biraz ıslanmış fazlaca. Artık burnunuzu temizleyebiliriz. Çünkü artık bantlamayacağımız için. Acıyor mu? Şimdi tabii burun sert. Niye sert biraz? Çünkü ilk önce sertleşir üç ay boyunca. üç aydan sonra artık gevşeme fazına girer. Ama iki hafta için ödemin ve şişin az sayılır. İyi, derin çünkü iyi gerçekten. Derinin iyi olması bir avantaj. Hani ne kalın deri ne de ince deri. Anlatabildim mi?